Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta dünyamı, en iyi şanslı dünyamı göstereceğim size. Bu arada kanalıma abone olanlar ekranda siz de abone olup diğer videolarda kendi isminizi görebilirsiniz. Burada arkadaşlar yaratık farmım var. Buradan eşyalar elde ediyorum. Ve onları saklıyorum yani bir sandıklarda falan bekletiyorum. Yoksa yani silinebilir. Gördüğünüz gibi burada sandıklarda yani güzel eşyalar çıkıyor. Siz de bunu kendi dünyanızda yapabilirsiniz. Yani bence çok güzel bir farm. Yani iskeletlerden falan çıkıyor. Burada köpeklerim var. 3 tane köpeğim var. O zaman size sandıklarımı göstereyim. Şurada farmdan çıkan eşyalar var. Gördüğünüz gibi çok fazla yer çıkıyor. Bu değerli. Bunu şimdi sonda göstereceğim. Burada demir var. Burada odunlar falan var. Burada yemek. Burası da yani moblardan çıkan. Burası sallamaç. O zaman size en değerlilerini göstereyim. Gördüğünüz gibi çok değerli eşyalar bunlar. Yani kaybolursa çok kötü olur. Bunlar bana lazım olacak. Yani gördüğünüz gibi ender incisi kitaplar falan var. Yani çok fazla eşya, değerli eşyam var. Bunun sonunda yani bana bir tamir kitabı lazım. Tamir kitabı lazım. Eşyalarım kırılacak yoksa. Gördüğünüz gibi keskinlik iki kılıcım var. Yani güçlü yayım var. Ateş bir de kazmam var. Tamir bir ve şanslı oltam var. Suda yatkınlık var. Bir de ayazda yürüyen var. Gördüğünüz çok güçlü bunlar. Gördüğünüz gibi şimdi denizi yürüyeceğim gördüğünüz gibi. Ayakkabı çok güzel, çok şey yarıyor. Yani çok asantılıkla diğer tarafa geçebiliyorsunuz. Bu arada hileler açık değil. Çok kişi hileler açık diyecek. Bunda ben bu dünyada ben başarım kasıyorum. Siz de başarım kasabilirsiniz. Yani çok iyi. Yani nasıl yaptığım, eşyalar nasıl topladığım iyi de bilgiler gelsin mi? Bu arada arkadaşlar kanalıma %98 kişi abone değil. Abone olursanız sevinirim. O zaman artık videoyu kapatalım. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videolar gelmesi için like atın. Eğer 20 like gelirse böyle videolar daha fazla gelecek.